Azat! Azat! Nereye oğlum?
Dışarı çıkıyorum. Yeterli mi bu cevap? Var mıdır müsaaden?
Yani diyorsun ki bir çıkayım belki konak basarım. Olmadı meydanı dağıtırım. Baktım hiç olmuyor, canım sıkıldı. Başıma illa bir bela alır gelirim diyorsun değil mi oğlum? Handan var ya, bunlar küçükken biz beyden rahatmışız. Büyüdükçe dertleri de büyüdü bunlar. Ama ben biliyorum ne yapacağımı.
Cihancığım, sen acaba yangına körükle gitmesen mi ha? Ne yapacağız? 2 metre oğlanın elini kolunu bağlayıp evde mi oturtacağız?
Yo, evlendireceğim.
Tamam, ben münasip bir kız arıyorum zaten. Uygun böyle güzel bir kız buldum mu o iş paket. Ben de merak etme. Ama bak bu işi bağırarak kızarak yapmayacağız. Güzellikle severek yapacağız Cihan'ım.
Sen hiç bakmana gerek yok Handan. Ben onun evleneceği kızı buldum. Aslan Beylerin torunu Elif Aslan Bey.
Biz o konuyu kapatmadık mı Cihan'ım? Oğlanı Reyyan'dan uzaklaştıracağız diye 40 bin tane takla attık biz. Sen şimdi kalkıp Miran'ın amca kızını oğlana gelin diye mi alacaksın? Niye? Memlekette başka kız mı kalmadı alacak?
Handan, bak senin bu oğlun deli fişektir ha. Sağ solu belli olmaz. Şimdi kalkıp Aslan Beylere bulaşsa ne olacak ha? Ama o kızla evlenirse bu onun hayat sigortası olur. O Azize karısı bile torununu dul bırakmaya cesaret edemez Handan. Hele bir de o kız hamile kalırsa aman işte o zaman değmen keyfime. Miran da Azize de oğlumuza bulaşamaz.
E haydi diyelim ki ben evet dedim ama bak demiyorum, diyelim ki farz-ı muhal. O çocuğu nasıl ikna edeceksin sen Azat'ı ya o kızı?
Ya gülüm sen Azat'ı da kızı da dert etme. Yeter ki bana hadi.
Ha, iyi hadi madem. Hadi.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.